Evet efendim, bugün söz verdiğimiz gibi saat sıfır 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 sıfırda Spider-Man'in dublajlı fragmanını izleyeceğiz. Siz de bu etkinliğimizi tweetlerinizle coşturuyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Bakalım ne durumdayız? Spider-Man Harun Can hashtagini takip ediyoruz. Böyle akıyor gidiyor. Muazzam. Çiçek gibi. <laughs> Bu neymiş? <laughs> Güzelmiş. Güzelmiş. Evet. sıfır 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 oldu mu? Olmadı daha. Olacak birazdan. Benim saatime göre olmadı. sıfır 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 sıfırda şey, P-Queen dilek mi diliyordu? Böyle güzel dilekler mi diliyordu? Öyle bir şey mi yapıyordu? Evet, son bir dakika arkadaşlar. Fragmanın arkasından atılan tweetlere yine bakacağım. Evet, an itibariyle saat sıfır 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 sıfır. Söz verdiğim gibi arkadaşlar, sizinle birlikte yeni Spider-Man filminin fragmanını izliyorum.
Sen herkesin Peter Parker'ın örümcek adam olduğunu unutması için istediğin büyüyü bozunca ziyaretçiler gelmeye başladı. Hem de her evrenden.
Merhaba Peter.
Affedersin, senin adın neydi?
Doktor Otto Octavius.
Abi harbiden adın ne senin?
Başkaları da var. Onları geri yollamalıyız.
Aralık ayında.
Karanlığa dalıp bir hayaletle çarpışacaksın.
Ne demek bu?
Hepsi örümcek adamla savaşırken ölüyor. Bu onların kaderi. Üzgünüm evlat.
Evet, ben de.
Sakın. İşte bu yüzden hiç çocuğum olmadı.
Peter, çok zorlanıyorsun. İstediğin her şeye sahipsin. Bu arada dünya seni seçime zorluyor.
Hepsi benim suçum. Herkesi kurtaramam.
Geçmeye başladılar ve onları durduramıyorum.
Örümcek Adam Eve Dönüş Yok.
Bu başıma gelen en şahane şeylerden biri ama bir daha yapma sakın.
Yakında sinemalarda.
Efendim, söz verdiğimiz gibi fragmanı birlikte izlemiş olduk. Bu <laughs> Bu başıma gelen en harika şeylerden biri ama bir daha yapma sakın cümlesini <laughs> ben geçmişte bir yerde kullandım. <laughs> Ve yani doğru bir, bir şekilde kullandığımı bugün bir kere daha anladım. Neyse arkadaşlar, filmle ilgili çok bir şey söylemek istemiyorum tabii ki ama güzel bir film geliyor. Artık bunu yani söylemeye gerek yok diye düşünüyorum. Az kaldı. Filme kadar yayınlarda böyle minik tefek etkinliklerimiz devam edecek. Fragman bence çok güzel bu arada. Yaptığımız bir işle ilgili insanların bu kadar çok heyecan duyuyor olması ve biz de o işin bir tarafında olmamız, bu gerçekten çok keyif verici bir şey. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Yani konuyla ilgili bu kadar güzel şeyler söylüyorsunuz. Hani insanı mutlu ediyorsunuz. Çünkü biz neticede bir stüdyonun içinde iş yapan insanlarız. Bu filmlerde ciddi bir ekip çalışıyor. Seslendirme işinde de ciddi bir ekip çalışıyor ve hepsi dünya tatlısı insanlar. Sevgiyle işini yapan insanlar. Genelde onlar bu ilgiyi görmüyorlar. Yani işte işi yapıyorlar, hemen başka bir iş yapmaya başlıyorlar falan filan. Onları motive eden bir durum bence bu. Sizin bu sevginiz, bu ilginiz, bu tatlı sözleriniz o insanları da mutlu ediyordur diye düşünüyorum. O yüzden hepinize teşekkür ediyorum. E, filmi isteyen seslendirmeyle izleyebilir, isteyen altyazılı izler. Keyfinize bakın. Tadını çıkartın, heyecan duyun, mutlu olun. Hani şu hayattan kopup bir iki saat, üç saat güzel vakit geçirme imkanınız varsa bunu kullanın istiyorum canım dostlarım. Yani çünkü hayat zaten zor, değil mi? Böyle bir film izleyelim, bir kopalım, bir, bir böyle kafa bir resetlensin. Çok güzel, ne güzel, tatlı tatlı.
Abi hangi salona gitmeyi düşünüyorsun bu arada?
Oo! <laughs> Hangi salona gitmeyi düşünüyorum? Hmm. Bilmiyorum ki nasıl yapsak ya. Acaba bir toplu izleme etkinliği mi yapsak? Şöyle yapacağız. Ya videonun infosuna bir anket koyacağız. O anketten anlayacağız hangi şehirlerde en çok talep olduğunu veya yorumlara bakacağız. Yani yorumlarda en çok hangi şehirlerden yorum gelmişse o şehirler üzerinde bir organizasyon yapmaya gayret edeceğiz. Ama şu anda gördüğüm kadarıyla Ankara, İzmir, İstanbul, Antalya, bu şehirlerde çok arkadaşımız var. Bu videonun altına yorum yapın arkadaşlar. Eğer bir etkinlik yapmayı başarırsak, imkan olursa şehirlerinize geleceğiz. Birlikte izlemeye gayret edeceğiz bu filmi. Bundan sonra da yaparız herhalde. Bundan sonra böyle bir filmimiz çıktığı zaman böyle etkinlikler yaparız. Hep birlikte oluruz, tanışmış oluruz. Bir yüz yüze bakalım yahu. Değil mi? Güzel, güzel, güzel. Böyle bir şey yapabiliriz. Tamam, bu konuyu yorumlarla, anketlerle falan filan çözeceğiz. Bu kısım kaçmasın. Filmle ilgili söylemek istediğim bir şey daha var. Arkadaşlar, heyecanınızı lütfen diri tutun. Bir şeylerin sürprizini kaçırmak için çabalamayın. Lütfen gidin, keyif alın, mutlu olun, iyi vakit geçirin. Çünkü iyi vakit geçirmek için elimizde çok fazla bir şey kalmıyor hayatta. Yani gittikçe daha az malzememiz kalıyor iyi vakit geçirmek için. Rica ediyorum, gülümseyin, mutlu olun, iyi vakit geçirin ya. Az kaldı şurada, işte on on beş gün kaldı. Hatta daha biraz kaldı galiba filmin gösterime girmesine. Gidin, izleyin. Bir kopun şöyle hayattan, tatlı tatlı vakit geçirin, mutlu olun. Görüşmek üzere. Salonda karşılaşabiliriz. Ben de gideceğim, izleyeceğim çünkü. Tamam.